E, merhabalar. Dört gündür Çukurova Üniversitesi öğrencileri aşı ve P C R testi zorlamasıyla eğitim haklarından mahrum kalıyorlar. E, siz bir hukukçu olarak bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle ben sözlerime şu şekilde başlamak istiyorum. Ee, ne yazık ki günümüzde artık e, bir hakkı elde etmek, e, bunun mücadelesini vermekle mümkün olabiliyor. E, şu an inandıkları şeyi e, hukuk çerçevesi içerisinde haklarını savunan e, buradaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hiçbir taşkınlığa sebebiyet vermeden, e, hiçbir aşırılığa kaçmadan hukuk çerçevesinde hakkını arayan herkese selam olsun diyerek sözlerime başlamak istiyorum. E, devamında da e, ben bu süreci biraz şuna benzetiyorum aslında. E, özelde e, eğitim hakkının kısıtlanması, genelde de e, halkın aşı olanlar ve olmamayı tercih edenler şeklinde kutuplaştırılmasını çok tehlikeli buluyorum. E, bütün büyük sürtüşmeler böyle ufak kutuplaştırmalarla başlamıştır. Olayın böyle büyük bir noktaya evrilmemesini ümit ediyorum. E, Hasreten de bu olayla ilgili olarak da şunları söylemek istiyorum. Ben e, üniversitelerde yapılan e, bu yasaklamayı, bu engellemeyi açıkçası yirmi sekiz Şubat ve akabindeki başörtüsü yasaklarına biraz benzetiyorum. E, o dönemde de insanlar e, tercihleri, yaşam tarzları sebebiyle, inançları sebebiyle eğitim hakları kısıtlanmıştı. E, şimdi de yine insanlar tercihleri sebebiyle eğitim haklarının engellenmesi gibi bir durumla karşı karşıyalar. Eğitim hakkı anayasal bir hak ve aynı zamanda e, devlet eliyle yürütülen, devlet yönet, devletin denetiminde yürütülen e, bir de sosyal hak mahiyetinde. E, böyle olunca e, vatandaşların işte e, tercihlerine göre aşı olmuşsun, olmamışsın, P C R yaptırmışsın, yaptırmamışsın gibi e, sebeplerle eğitim hakkının engellenmesinin hukuk uygunluğunu kabul edebilmek çok fazla mümkün değil. yirmi sekiz Şubat'ta yapılan eğitim kısıtlamasına e, hukuksuz deyip bunu engellemek için yola çıkmış e, insanların şimdi başka sebeplerle ve başka dayatmalarla eğitim hakkını engellemesini hukuki bulabilmemiz tabii ki mümkün değil. E, biz en kısa zamanda e, bu tarz engellemeler, bu tarz kısıtlamalar olmaksızın e, öğrencilerin eğitim hakkına kavuşturulmasını umuyoruz. E, Bu ayrıştırmanın çok uzun süre devam etmesinin vahim sonuçlar doğuracağı kanaatindeyim ben şahsen. Ee, bu meseleyle alakalı bir mücadele verilmesi gerekir. Ben şahsi olarak aşı olmadım, olmayı da düşünmüyorum. E, çünkü bu konuyla alakalı tatmin edilmediğimi düşünüyorum. Bizim bu konuda en sağlıklı bilgi alacağımız kurum Sağlık Bakanlığı. E, Sağlık Bakanlığı da bununla alakalı sağlıklı veriler açıklamıyor. E, bu durum şahsi olarak e, beni endişeye düşürüyor açıkçası. E, küçük çocuklarım var. E, bebeklere uygulanan P C R aşılarıyla alakalı, şey, Covid aşılarıyla alakalı E, bazı çalışmalar yapıldığı ülkemizde söyleniyor. Ailelerin rızasına bağlı olmadan yanlışlıkla denilerek bazı çalışmalar yapıldığı söyleniyor. Bunlar şeffaf yürütülmediği için de insanların kafasında soru işaretleri oluşuyor. Bu soru işaretleri şeffaflıkla giderilirse e, belki insanlardan doğrudan böyle bir şey talep edilebilir ama süreç bu kadar e, açık değil, kapalı bir şekilde yürütülürken insanları buna zorlamak doğru değil. E, kişilerin, kişinin vücut bütünlüğü kendi rızası dışında e, ihlal edilemez. E, bunu da gözettiğiniz zaman insanları aşı olun diye aktif olarak zorlamak da hukuka uygun değil. İşte sürekli P C R verin diyerek de zorlamak hukuka uygun değil. Hatta anayasaya aykırı. Yani e, bir kanun ya da yönetmelikten bahsetmiyoruz. Ve anayasal hakların da e, genelgelerle kısıtlanabilmesi mümkün değil. Kanunlar hiyerarşisine, bu normlar hiyerarşisine aykırı. E, bütün bunları beraber gözettiğimiz zaman zaten yürütülen sürecin hukuksuz olduğu gayet net. E, bu hukuksuzluklara karşı da hukuk çerçevesinde hakkın aranması gerektiğini düşünüyorum.
Peki şunu sorabilir miyiz? Yani ülkemizde şu an birçok üniversitede, birçok şehirde e, böyle üniversiteler kısıtlamalar uyguluyor. Yani bunu e, eğer herhangi bir kanuna dayandırmıyorsa, herhangi bir anayasanın maddesine dayandırmıyorsa e, keyfi olarak yürütüyorlar bu uygulamayı diyebilir miyiz?
Yani e, ülkemizde bir süredir keyfi uygulamalar zaten gündemde ne yazık ki. Bizim hukukçular olarak en büyük feveranımız zaten e, ülkede adliyelerde bile hukuka uyulmuyor olması, adliyelerde bile hukukun bulunamıyor olması. Ee, anayasanın az önce de bahsettiğim gibi genelgelerle kısıtlanması mümkün değil. Şu an bu yapılmaya çalışılıyor. İçişleri Bakanlığı tarafından çıkarılan bazı genelgelerle e, devlet kurumlarına, üniversitelere e, bazı talimatlar gönderiliyor. E, ama bunun uygulanması anayasaya aykırı. E, dolayısıyla bu hukuk çerçevesinde değerlendirilemez.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.